Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 19 Ekim Salı akşam 9 sularındayken gram gümüş ve ons gümüş analizine kısa vadeli şeklinde başlıyoruz. Ons gümüşün zorlandığını, üstteki direnç çizgisini ve bu sayede de birazcık düzeltme geldiğinden bahsetmiştik. Gram gümüşte de arkadaşlar dolardaki hareketle beraber faiz indirimini fiyatladığını aktarmıştık. Özetle de şunları yazmıştık. Ons gümüşte düzeltme hareketi devam ediyor. 23,5'lar bizim için bir dirençti. Üstten gelen birazdan göstereceğiz. 23,3 üzerinde kaldıkça da yükseliş trendinin devamını sağlarız demiştik. Gram gümüşte de dolar kaynaklı güç devam ediyor. Gücün devam etmesi için artık yarın 7 TL'ler kırılmalı. 6.91 üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam eder dedikten sonra destek dirençlerimizi verip bitirmiştik. Şimdi arkadaşlar ons grafiğini açıyoruz. Kaydettiğimiz şekilde duruyor. Ve bakın şöyle bir senaryo çizmiştik. Buradan düzeltmesini yapıp eğer şurayı kırarsa sert bir şekilde yukarı gidebilir diye bahsetmiştik. Hatta bu hareketi de şöyle adlandırabiliriz. Evet, baktığımızda karşımıza çıkan seviye 24.3'ler. Şu an için hedeflerden bir tanesi 23.8, bir tane daha direnç noktası ve daha üst noktalar arkadaşlar 24 dolarlar, 25 dolarlar gelebilir diye sizlere aktarmıştık. Neden? Çünkü arkadaşlar artık bizim şuradaki ana trendimiz kırılmış durumda. 23,5'lar seviyesinde kırmıştık. Tekrar aşağı gelmiştik. Şu an hassas bir şekilde koyamamış olabilirim. Önemli değil. 0.2 dolar, 0.1 dolar ve şu an için gördüğünüz gibi daha üst noktalara gidiyor. Ve bunun üst noktalarda da bizim ilk karşımıza çıkacak nokta burasıydı arkadaşlar. O noktada yani 24 dolarlar. 24 dolarlardan sonra arkadaşlar 25 dolarlara doğru bir yolculuk önümüzdeki günlerde 2-3 hafta içerisinde gelebilir. Daha kısa vadede hatta gelme durumu var. Ama biz adım adım gideceğimiz için çok acele etmeye gerek yok diye sizlere aktarmıştık. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz ve sonrasında da belli bir yere kadar gelecektir ama bir noktadan sonra alıcı ve satıcı arasında dengeleme olduktan sonra tabii ki her yükselişin sonu olduğu gibi bunda sonu olacaktır. Ama biz şu an 24 dolarların üzerinde tutunabilirsek yeniden 24,5 ve 25 dolarlara doğru hareket karşımıza çıkabilir. Haftalık ve aylık bazdaki durum da zaten bunu destekliyordu. Hatırlarsanız haftalık bazda 22,5'lardan yükseliş trendine girmiştik. Aylık bazda da henüz yükseliş trendine girmesek de arkadaşlar bu ay itibariyle yeniden yükseliş trendine girebiliriz diye konuşmuştuk sizlerle beraber. Bunu da takip edeceğiz. Orta ve uzun vadeli analizlerle beraber. İndikatörlere de baktığımızda burada uzun vadede toparlanma vardı. Yine bunu aktarmıştık ve artık 21.9 muydu arkadaşlar? 21.4 pardon. Artık bizim için dip nokta olmuş olabilir diye aktarmıştık. Şimdi buranın dönüşü ayrı bir mesele. Eğer buradan döner tekrar geri gelirse o ayrı bir mesele ama şu an için biz yukarı doğru gitmeye çalışıyoruz uzun vadede. Peki neyse biz konumuza dönelim arkadaşlar günlük vadeye. Günlük vadede bizim dediğimiz gibi buradaki Seviyemiz artık arkadaşlar 23.3. 23.3 üzerinde kaldıkça ben ons gümüşte yükselen trendin devam edeceğini düşünürüm diye sizlere söylemek istiyorum. 23 arkadaşlar 5. 23.5 seviyesi artık bizim için önemli bir desteğe dönüştü. Bakın burasını geçemiyorduk ve artık geçtiğimize göre üzerinde kapatacağız gözüküyor. Ve hedefimiz 24.3, 24 dolarlar olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani artık gümüşün önü iyice açıldı diyebiliriz. En azından bir ferahlama geldi. Kaldı ki zaten ons gümüşteki hareket gram gümüşe de yansımış durumda. Birazdan ona da bakacağız. Sinyal tablomuzda da 22.2'den başlayan yükseliş sinyali 24.2'ye kadar geldik. 2 dolarlık yani %10'luk bir kar bıraktı ons gümüşteki sinyal tablomuz, eğitim amaçlı verdiğimiz sinyalimiz, yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Peki gram gümüşe geçtik. Gram gümüşteki sinyali de görelim öncelikle. Orada da arkadaşlar 6.32'den bir yükseliş sinyalimiz başlamıştı. Hatta haftalık bazda da bu benzer bir noktadan başlamıştı. Bakın şuradaki düşüş trendini kırmıştık. Bu harekette devam ediyor arkadaşlar. Bunu da sizlerle beraber şimdi tekrardan değerlendireceğiz. Evet, bugün için 7 TL'ler kırılması gerekiyor demiştik. Evet, 7 TL'ler kırıldı. Yarın kırılmalı bugün için demiştik. Ve arkadaşlar daha üst noktalara tırmanıyoruz. Artık 7.05'ler bizim için destek oldu. 7.05'lerin üzerinde kaldıkça daha üst noktaları hangi arkadaşlar o noktalar? O noktalardan bir tanesi şöyle yaparsak. Şimdi şurada bir muamma vardı hatırlarsanız. Evet, 7.16'lar 7.15'ler civarında bir direncimiz var. Ve ayrıca ondan Fibo'lardan bağımsız yine ben dirençlere bakmak istiyorum. Burada yatay bir trendle o direnç noktalarını koyarsak birinci arkadaşlar direncimiz burada ve burada ikinci direncimiz var. Üçüncü direncimiz burada ve dördüncü direncimizi de buraya atabiliriz. Ve bu durumda da arkadaşlar şu an 7.18'ler civarını geçmeye çalışıyoruz. Bugün yine 7.22'lere kadar gitmiş durumdayız ama o seviyenin üzerinde kapatamadık. Yeniden arkadaşlar o seviyelerin zorlanması söz konusu olabilir. 7.04'lerin üzerinde kalırsak bu üst seviyeler tekrardan zorlanabilir ve hedef arkadaşlar burada 7.35, 7.40'lara doğru bir hareket olabilir. Önümüzdeki günlerde eğer dolar TL seviyesini korursa ve 23.5'ların üzerinde kalırsak da burada hareket devam edecektir. Bu şekilde aktaralım. Şu an için bir sorun yok. Gördüğünüz gibi buradaki ufak çanakları, ufak hareketleri Bakın kıra kıra birinci çanak. Burayı katladık, yukarı geldik. Burası ikinci çanak. Burayı da ileride bir gün mutlaka katlayacağız. Sonrasında da daha üst noktalara 7.70'lere, 7.60'lara doğru hareket. Tabii ki bunlar zaman alacaktır arkadaşlar. Böyle patır kütür gelmesini beklememek gerekiyor diye hep söylüyoruz zaten. Bakın şuradaki hareket bitti. Artık bu hareket 6.32-35'lerde bittikten sonra görüyorsunuz burada da zaten çok büyük bir yeşil bir alım hareketi var. Bundan sonra zaten yükseliş trendi devam ediyor. Bu trend bakalım nerelere kadar gidecek. Biz de bunun takibini yapıyoruz günlük bazda. Peki şimdi özetimizi yapabiliriz arkadaşlar. Ons gümüş 23.5'i kırarak zincirlerini dağıttı. Bu seviye üzerinde kaldıkça 24-25 dolarlar hedef olacaktı. 24 dolar geldi bile. Ve 23,5 üzerinde kaldıkça tekrar yazalım. Tamam, 23,5 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Destek dirençleri yazalım hemen. 23,5, 23,3, 23 dolar. Direnç noktasında ise arkadaşlar 24 dolar. En son kaçtı bir daha bakalım arkadaşlar burada. Hatırlayamadım şu anki değeri. Ona göre tam sınırda kalabiliriz. 23.8, evet, öncelikle onu yazmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi 24 doların henüz üzerinde kapatamadık. Dolayısıyla 23.8, 24 dolar, 24,5 dolar. Sonrasında da 25'ler var ama arkadaşlar orası dediğim gibi birazcık orta vadeye kayabilir. Onu şimdilik yazmayalım isterseniz. Gram gümüşte de bugün 7 TL kırılması gerekiyordu. 7 TL kırılınca sert yükseliş geldi. 7.18 direncine geldik. Bu noktalardan kar satışı normal. 7.05, 7.04 çok önemli değil. 7.04 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Peki destek dirençleri yazalım. Burada 7.10'u yazalım. O civarlardayız zaten. 7.04, 7 TL, yine 7.02 var arada ama onu da yazalım. Peki sıkıntı yok. Direnç noktasında ise 7.14, 7.18, 7.22 arkadaşlar bizim artık direnç noktalarımız diye düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, gram gümüşçüler herhalde uzun zamandır terste kalan arkadaşlar birazcık rahatlamıştır. Her zaman arkadaşlar elinizden temkini bırakmayın.
Bu kadar sert yükselişlerden sonra genelde bir düzeltme gelir. Buna karşın dikkatli olmanızı, özellikle burada 7.04'ü gram gümüş için, 23.5'i de ons gümüş için baz almanızı sizlere öneririm. Faiz kararı burada hareketin şekillenmesine sebep olacaktır. Eğer faiz indirimi gelirse sert bir şekilde 7.40'lara doğru bir hareket olabilir. Faiz sabit kalırsa bu durumda da arkadaşlar yine 6.90'lara doğru bir geri çekilme olabilir. Bu şekilde değerlendirelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak Perşembe günü, faiz kararı önemli. Evet arkadaşlar, burada videomuzu yavaştan tamamlıyoruz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilir. Teknik analiz eğitimine ilgisi olan arkadaşlar için burada bir mail adresimiz var. Koşulları buradan öğrenebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.